Evde taş gibi yoğurt yapmak için bu püf noktalarına dikkat edin. Tam yağlı ve doğal süt kullanın. Çiğ süt daha iyi tutar. Sütü kaynatıp 5 ila 10 dakika fokurdatın, böylece daha kıvamlı olur. Mayalama sıcaklığına, yani 45 dereceye düşene kadar bekleyin. Çok sıcak olursa mayanız ölür, soğuk olursa tutmaz, dikkat edin. Ev yapımı yoğurttan bir kaşık maya alın. İlk kez yapıyorsanız doğal yoğurt kullanın. Mayayı sütten alıp karıştırarak ılıştırın. Sonra süte ekleyin. Mayayı ekledikten sonra sütü hafifçe karıştırın. Kabınızı battaniye veya kalın bir örtüyle sararak 5 ila 8 saat boyunca ılık bir ortamda mayalanmaya bırakın. Yoğurt mayalandıktan sonra buzdolabına koyun ve en az 6 saat dinlendirin. Bekledikçe sertleşir. Eğer yoğurdun koyu kıvamlı olmasını istiyorsanız, süte bir kaşık süt tozu veya bir parça ekşi maya yoğurt ekleyebilirsiniz. Bu şekilde yoğurdunuz daha kıvamlı olur. Taş gibi yoğurt yapmaya hazır mısınız? Yorumlarda paylaşın.